Bize yıkık gördüm. Sen gitmeden ha kuzum, hepimizin bellerini bükük gördün. Ellerimden tutman benim, körler gibi yetmen benim. El değilsin anam babam, eller gibi tutma beni. Balda bekmez sandım, kızım ben seni gurbete gitmez sandım. A kuzum, kara yazılı kuzum, gurbet ellerde kalan kuzum. Evimiz yüksek, bayrak dikmeye. Avlumuz büyük, seyman sekmeye. Uzaklardan akrabalarım gelsin, kuzumu gelin etmeye.
Efendim, gördüğünüz üzere Anadolu'dan gelen tüm derneklerimiz